Sağlık yönetimi, sağlık sektöründe yer alan kurum ve kuruluşların işletilmesi, sağlık sektöründe hizmet veren kurumların sağlığa özel yönetimi
ve faaliyetlerinin planlanması aşamasında ihtiyaç duyulan yetki ve bilgi sahibi bireylerin yetiştirilmesini amaçlayan
dört yıllık lisans bölümüdür. Bölüm mezunlarına sağlık yöneticisi unvanı verilir.
Sağlık yöneticisi, kurumun en verimli şekilde çalışmasını sağlamak üzere her türlü ihtiyaçları zamanında saptar
ve sağlanması için gerekli önlemleri alır.
Hastanedeki çalışmaların düzenlenmesinden ve yürütülmesinden,
bölümlere gerekli personel, araç ve gerecin sağlanmasından,
bütçenin hazırlanmasından ve hasta bakım hizmet ücretlerinin saptanmasından sorumludur.
Malların satın alınması ve depolanması gibi işleyişleri yakından takip eder.
İdari birimlerin görevlerini verimli ve düzenli bir şekilde yapmalarını sağlar.
Genel idari hizmetlerinde çalışan kendisine ait personelin mevcut kanun, tüzük ve yönetmelikler uyarınca
görev, yetki ve sorumluluklarını belirler, hastane içindeki çalışmaların sorunsuz ve güzel bir şekilde hallolmasını sağlar.
Sağlık yöneticileri bilinenin aksine sadece hastanelerde değil,
sağlık hizmeti ve araç gereçleri arz eden özel ve kamu kuruluşlarında,
Sosyal Güvenlik Kurumu'nda uzman yardımcıları ve yönetici adayları olarak çalışabilirler.
Hastane yönetimi sağlık hizmetleri organizasyonu.
Sağlık finansmanı, özel hastaneler,
sağlık turizm şirketleri, sağlık kuruluşlarında işletme ve planlama departmanı gibi birçok alanda iş imkanı mevcuttur.
Hastane başta olmak üzere sağlık kurumlarının sürekli hizmet vermesi.
Hata toleransının az olması,
hizmet odaklı bir kurum olmasıyla olanakların en verimli şekilde hastalara sunulması için.
Gerekli organizasyonun gerçekleştirilmesi adına nitelikli yöneticilere ihtiyaç her geçen gün artmaktadır.
Bir sağlık yöneticisinin normalin üzerinde sözel yeteneğe sahip,
sosyal bilimlere, özellikle ekonomiye ilgili,
başkalarını etkileyebilme ve yönlendirebilme gücüne sahip,
başkalarıyla iyi iletişim kurabilen, ileri görüşlü,
yeniliklere açık, girişken,
liderlik becerileri gelişmiş,
sağlık alanındaki gelişmeleri takip edebilen,
kişi ve toplum sağlığını önemseyen,
dikkatli, sorumlu kişiler olmaları gerekir.
Sağlık yönetimine ve sağlık yöneticisine dikkat çekmek amacıyla hazırladığımız bu videoyu izleyen herkese teşekkür eder. Tüm sağlık yöneticilerinin ve adaylarının on sekiz Aralık Sağlık Yöneticileri Günü'nü en içten dileklerimizle kutlarız.